Bana bunu <clears throat> Mehmet'le uğraşıyor. Bu adamda iman gücü var.
Of be.
Dalan şut mu la o? Dalan şut. Ben nasıl dalan şut dedim ya? İnandım sana Beckham. Oy, ölü yaprak girdi. Gol sevinci izletme. Gördün mü? Ölü yaprağı. Abi çok tatlı atıyorsun bunu. Hocam Neuer. <laughs> Aha, Ronaldinho geldi. Geldi, istediğim gol geldi. Ne dedim ben? Ronaldinho ile ters ayak plasa gol atacağım dedim.
Hayır hiçbir şey olmaz.
Sneijder, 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 Tom Çatal'a inanılmaz bir gol.
Tamam. Ben ne yapayım ki burada? Aha dur.
He.
Karıcığım konuş bakayım, bir şeydi sesin gelmiyor.
Oğlum şu an eşitiz. Şu an flörtüz.
Ronaldo aynen kardeşim. Ronaldo'yu bak tık.
Ölü yaprak gitti.
İki. Hayır hayır hayır. Abi git. Bak.
Oy! Tolga elli metre. Tolga.
Efendim.
Oy! <laughs> elli metre. Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız hacı. <laughs> Demiyorum lan bir şey. Tkos'lu yaprak bu ne bahane üretiyor ki?
Tamam. Ah.
Ölü yaprak mı gitti?
Evet.
Ananı avradını. Oy Tolga.
Dur.
Tacı kullanıyorum. Beckham atıyorum. Beckham plasa atıyor. Mustafa abiye bir gol atıyorum. Haberiniz olsun. <laughs> Mustafa abi?
Buradayım buradayım.
<laughs> Neuer baba. Ronaldinho bıraktı Neuer'e. Neuer gidiyor. Neuer. Neuer. <laughs> Ah gene gitti, santrfor attı.
Gel lan. Ya abi al al Allah aşkına ağlama da şu golü ye ya.
<laughs>
Sus ya.
Gole bak. Hayatında atamaz lan bu, bu golü. Ronaldinho var. Pedri döndermeyin abi. Gravenberch. Tamam geldi.
Gol mü Inzaghi? Ay Van Basten o nasıl bir gol? Allah'tan geri attı. Oy oy. Ben seni tebrik ederim baba. Ben... Orkun'dan İrfan'a. İrfan. İrfan. İrfan Can Kahveci. Ay Berke'nin şerefine.
Abi vur.
Bak bizim topun başında kaleci var. Girdi hocam. Patırt. Tolga girdi bu arada ha. Aha girdi vallahi girdi. Oha! Öyle kanat. Ah kale boş. Anas.
Baba baba baba. Ha, ha. Ha, öyle mi olmuş?
Oy! <laughs>
Baba girdi.
Güzel oldu. Hocam Maradona. Maradona vurdu. Dönecek dönecek. Bizim Davis'imiz hadi oğlum. Lan Messi kim Davis? Messi kim Davis? Davis. Oha! Gel. Gel. Oy! Aha! Son yılların en güzel golüdür. Asist ve gol açısından ben bir şey demiyorum. Oo. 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 Ben dedim ki sen bunu kullanabiliyorsun işte, denemiyor. Denese Messi. Messi geçti Van Dijk'ı, bir daha. Scholes. Scholes. Hadi lan hadi lan.
Tabii şurayı kapatıp yemeyeceğiz.
Oy! <laughs> Lionel Messi. Attık bak. Patırt. Of. Hiç beklemiyordun değil mi? Sneijder'cim gol gelir mi? Sneijder. Güzel free kick. Sneijder. Sneijder. İnanılmaz bir gol. otuz, otuz beş, yetmiş, seksen, doksan beş metreden attı. Eto Ronaldo'yu gördü. Ronaldo sol ayakla. Oy! Vieira, Patrick Vieira vurdu. otuz beş metre. Ronaldo Sneijder'i gördü. Sneijder ilk şutunda mükemmel bir gol attı. Wesley Sneijder attı hocam, affetmiyor.
Sakin.
<laughs>
Anne yanlışlıkla vurdum.
Ha, orta kafa gol de yap ha.
Orta kafa gol. Az kaldı. Ay Rafinha. Oğlum bu adam senin yeni kocan. İki kişi yemedi mi lan? İki.
Ay.
Ne yaptın?
<laughs>
Ben böyle şans görmedim lan.
Haydi Oliver. Haydi Oliver. Ananı. O öyle kaçarsın. Öyle.
Atamazsan o kadar eminsin ki bir ikon siler mi?
Lan girdi girdi. İkon silmelik bir şey yok.
Tam ikon.
Gol gol. Allah Allah, girdi diyorum.
Tamam iyisin.
Pazarlığa bile girmedim. Pazarlığa. Ana. Okazaki. Kubo. Kubo.
Kötü oldu yalnız ha. Ne oldu?
Hadi canım. Serdar abi. Öv beni.
Yazıklar olsun.
Hiç de hatırlamıyorum. Golü izle.
He.
Oy çok güzel çizdim abi çizgi.
O neydi lan?
Adın, adın neydi abi senin?
O neydi lan? Pet orada ne alaka lan?
Ya al şunu bir sus.
Hadi canım.
Sen yaşlandın abi.
<laughs> Ya ay be, Remzi Kamalak bitmiş ha.
Devrim bitti. Aynen.
Al. Devri bitti. Remzi Kamalak'ın devri bitti Tolga. Tamam. Uy. Aha kaleciyi çıkardı. İnanılmaz bir gol. Bu bu zeka zeka. eFootball yirmi üçte attığım en zekice gol abi. Arnold. Ya. Azdan az çoktan çok lan. Eğer burada Haaland kaçarsa o kadar üzülür, isyan eder, nefret ederim ki. Aa Messi, Ankara Messi. An lan ne yapıyor bu? Messi'nin o attığı golün aynısını attı. Aynı golü attı lan. Yaz indi. Muslera. Muslera vurdu, gol oldu. Fernando Muslera.
Çalım. Hadi Rashford. Hadi oğlum. Demiyorum lan bir şey. Demiyorum lan. Adım var ya, burada Sneijder'i gördü. Sneijder. Wesley Sneijder. Bunlar girmiyordu işte. Konami bunları düzeltmiş ya.
Arnold'la.
<laughs> Tolga.
Pası ver.
Ver abisi ver. Ver abisi ver.
Ee, klasik Remzi Kamalak. Ah şöyle olacaksın aferin.
Yazar yazar. Lan bu adam yazar ya. Burada Kaka Leite'ye. Kaka. Kaka. Kaka vurdu. Oy. Kaka Leite. otuz beş metreden sapladı. Bu nasıl gol hocam? Kaka Leite.
Hadi galiba.
Messi. Messi.
Şansa bak arkadaş ya.
Messi. Sesin gelmiyor.
Bak Ronaldo bile yapın.
Sesin gelmiyor.
Evet, şakalı Ronaldo için. Sen nasıl bir korkaksın?
Oy, öyle yaprak gitti Tolga. İstemesine sebep olayım mı?
Tamam da ben cevap vermeyince beni linçleyemezler.
Ay! <laughs> Hadi git bana bir Marlboro taş bile al gel.
Konuşabilirsin. Mal karım bana ondan bir toş <laughs> alsana.
Ronaldo! <laughs> Ronaldo!
Allah'tan kalsın hiç boşu boşuna gol yemeye niyetim yoktu.
What? Hop.
Hadi. İnşallah şu Ronaldo bu maçı.